Merhaba arkadaşlar. Bugün aile hekimi nasıl değiştirilir bunu göstereceğim. E-Devlet uygulamasına giriş yaparak aile hekimi değiştirme yazıyoruz. Aile hekimi değiştirme yazdıktan sonra aile hekimi değiştirme kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra uygulamaya gidiyor. Uygulamaya gidince bizi e-nabız uygulamasına e, giriş yaptırtıyor. E-nabız uygulamasına giriş yaptıktan sonra burada aile hekimi bilgileri çıkıyor. Burada değiştirmek istediğimiz e, il ve ilçe, işte değişikliğin e, gerekçesi, e, aile sağlığı merkezi, hangi aile sağlığı merkezini istiyorsak burada çıkıyor. Bunu da seçerek değiştirebiliyoruz. Bunları tek tek e, dolduruyoruz. Doldurduktan sonra karşımıza üç renkte aile hekimleri çıkıyor. Yeşil, sarı ve kırmızı. Bunların farklı anlamları var. Bunlar şöyle. Kırmızı olan aile hekimleri üst limite ulaştığı için bu aile hekimlerini seçemiyoruz. Sarı olanlar orta yoğunlukta, yeşil renkte olanlar ise az yoğunlukta olan aile hekimleridir. Burada bazı uyarılar da var. Bu uyarılardan birini okuyayım. Her ayın beşi ile yirmi dördü arasında yapılan değişiklikler aynı gün gece yirmi üç elli dokuzda gerçekleşir. Ayın yirmi beşinden itibaren sonraki ayın beşine kadar olan değişiklik talepleri sonraki ayın dördünde gece yirmi üç elli dokuzda gerçekleşir. Ve, e, değiştirmeler üç ay içerisinde en fazla bir defa geçiş yapılabilir. E, daha sonra bu aile hekimlerinden birini seçtikten sonra aile hekimi değiştir seçeneği var aşağıda. Ona basarak da aile hekiminizi değiştirebilirsiniz.